Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? Güzellikler sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kolektife niyet ediyoruz. İzleyen arkadaşlarım lütfen kendinize uyumlu bulduklarınızı kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin. Falımızdan uyumlanabilmek adına kanalımıza abone olduktan sonra zil bildirimi sesinizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hadi bakalım niyetinize kısa zaman içinde neler çıkacak, neler yaşayacaksınız? Ayrıntılı, detaylı kahve falınız şu an itibariyle başlıyor. Hemen niyetinize bakıyoruz arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Burada böyle e, sarmaş dolaş bir çift çıkmış arkadaşlar. Sanki böyle yeni evlenmişler. Fakat bunlar hani yeni evlenmelerine rağmen e, bazı problemler yaşıyorlar. Ve her iki tarafın ailesi de e, bunu duyduktan ve bildikten sonra e, evet destek olarak manevi destek göstermeye başlayacaklar. Ama çok yeni bir çift olduğu için de bu haber e, sizi şoka uğratacak. Çünkü daha yeni böyle taze bir evlilik. Yani en fazla bir aydır arkadaşlar. Bir aydır, on beş gündür, yirmi gündür bilemiyorum. Daha uzun bir süre değil. E, yeni evlenmiş olan bir çift. E, böyle resmen o kadar güzel muhabbetleri varmış ki sanki böyle bir nazar değmiş bunlara. E, bir göz değmiş. E, şimdi aralarında bazı problemler yaşanıyor. Hemen daha evliliğin mesela ilk günleri problemler yaşanıyor ve bu iki tarafın ailesini de e, birazcık üzebilir. E, yani evet daha dur bismillah, daha yeni hani evlenildi. Hemen bu kadar çabuk e, sorunların çıkması tabii ki normal değil. Zaten nişanlılık süreci, sevgililik dönemi birbirlerini tanımak için bence e, yeterli bir süreç. Demek ki onlar ya bunu e, ya çok kısa tuttular e, ya da yeteri kadar birbirlerini iyi tanıyamadılar. Yoksa evliliğin bir ayında bu kadar problemlerin çıkması e, tabii ki normal bir şey değilmiş gözüyle bakacak aileler. Ama orta yol bulunacak çünkü çok daha yeni bir evlilik arkadaşlar. Taze bir evlilik. <clears throat> Yani yılan deliğine çomak sokmak gibi bir şey. Bakın, yılan deliğini kurcalamak gibi bir şey. Yani siz şu anda sakinsiniz, etrafınız sakin ama öyle bir şey olacak ki yani bir tarafınız diyecek ki git bu işin peşine düş. E, bu işi kurcala. İşte ya kurcalarsanız zararlı çıkacaksınız, kurcalamazsanız hiçbir şey bilmeyeceksiniz, kafanız rahat olacak. Ama eğer kurcalamaya kalkarsanız gerçekten yılan deliğine çomak sokmak, sokmuş gibi olacaksınız. Yani o yılan sizi mi sokar? Size zarar mı verir? Zararı mı dokunur? Maddi manevi daha çok güçlüklerle mi karşılaşırsınız bilemem. Ama maddi manevi eğer bu işin peşine düşüp bu işi kurcalarsanız e, sizin için sıkıntı. Ama bugüne kadar bilmiyordunuz. Bu saatten sonra da e, bilmem bir şeyi fark etmez diyorsanız eğer o zaman her şey bu şekildeki gibi devam eder. Ama eğer kurcalamaya devam ederseniz bazı sıkıntıların yaşanacağı söyleniyor arkadaşlarım. Şimdi burada böyle bir nişan hazırlıkları var, bir isteme telaşı var. E, bu ayın sonunu gösteriyor arkadaşlar. E, heyecan var ama erkek tarafı, erkek böyle sanki daha şey çıkmış. E, somut, e, heyecansız yani bilemedim, böyle bir duygusuz geldi bana, o hissi verdi. E, kız daha heyecanlı. Yani e, bu evlenecek olan, hani istemeye gidilecek olan kız daha heyecanlı ama erkek böyle daha bir e, çekimsermiş gibi geldi. Evlenmek istemiyormuş gibi değil aslında. İstiyor, seviyor, e, her şeyin en iyisini istiyor ama nedense çocuk mu artık bilemiyorum. Yani içinden e, öyle bir heyecan şeyi çıkmadı açıkçası. Ya da maddiyatla alakalı sıkıntıları var. Yani o da olabilir. E, ama e, çok güzel bir şekilde devam edecek. Güzel şekilde başlayıp güzel bir şekilde devam edecek. E, çünkü erkek daha sakin çıkmış. Kız da sakin ama e, kızın heyecanı çok fazla. Erkeğinki yok denilecek kadar az arkadaşlar. Şimdi burada bir erkek e, fakat böyle üst dudağı sanki böyle ince bir çizgi gibi duruyor. Yani üst dudağı hiç yok, alt dudağı daha kalın e, bir erkek. kırk yaş üstü bir erkek, esmer bir erkek bu. E, bu kişinin hayatında nikahlı eşinden hariç bir başka bayan daha var. E, ve bunu aile çevresi, akrabaları biliyorlar. Belki eşi bile biliyor. E, eşi nikahını vermek istemiyor. E, eşi problem de çıkarmıyor. Neden olduğunu çözmeye çalışıyorum inanın. E, ya bu erkek yurt dışında yaşıyor. Yurt dışında yaşadığı için de e, orada belki başka bir sevgililik hayatı var. Ama belki Türkiye'de e, nikahlı bir eşi görünüyor. Yani çok değişik bir ilişki tarzları var aslında.
Yani bu erkek hem yanındaki kişiden hem de eşinden olmak istemiyor aslında. Birazcık tuhaf bir döngü, tuhaf bir sevgiseli diyebilirim. Yani e, çok onaylanan böyle bir şey değil. Aslında kendi de bu erkek de düşünüyor eşine haksızlık ettiğini. E, ve gerçekten e, kalbine söz geçirememiş. Çok uzaklaşmaya çalışmış, çok kopmaya çalışmış ama e, yapamamış. Karşı tarafında evli olduğu gözüküyor arkadaşlar. Yani şu anda sevgilim dediği kişinin de başka bir birlikteliği var. Yani çok böyle e, labirent gibi ilişkiler. Hoş olmayan şeyler e, ama e, yaşanabiliyor. İşte bunu anladıktan sonra baktı ki kendine zarar veriyor. Bundan dönmesi gerekiyor. Yoksa e, olur yok böyle şeylerin arkadaşlar. Yani yuvası yıkanın inanın yuvası olmuyor. Bir yıl sonra da, üç yıl sonra da, beş yıl sonra da muhakkak ki her şey e, görünüyor. Apaçık ortaya çıkıyor. E, ya da herkes yaşattığını yaşıyor. Muhakkak ki böyle oluyor. Şimdi burada üç erkek var. Bunların ikisi kardeş. Birisi ya yeğen ya da kuzen. E, üç erkek bir tatil planı yapıyorlar. E, bu tatile gidecekler. Yalnız e, birisi e, aileden mi artık bilemiyorum, maddiyatla alakalı mı bazı sıkıntıları var. İkisi daha rahat. E, birisi birazcık problemli çıkmış. Gidecek ama yani ne şartlarda gideceğini artık siz düşünün. Hani baştan bir söz vermiş bulunmuş ama e, Allah e, yani demek ki ihtiyaçları var. E, çalışan insanlarsa demek ki dinlenmeye ihtiyaçları var. Ama gidilecek. Yani sorunsuz bir şekilde gerçekleşecek. Şimdi şurayı göstermek istiyorum. Bakın burası arkadaşlarım. Şurası sanki böyle belden yukarısı bir erkek bir kadın çıkmış, birbirlerine böyle sırtlarını dayamışlar, yaslamışlar. Ee, ve bunlar birlikte aslında güçlüler, birlikte kuvvetliler. Bu kişiler birlikte olduğu sürece kötü bir şey yaşamayacaklar. Ne zaman ki bunlar tartışsınlar, kavga etsinler ya da ayrılığa karar versinler, o zaman bazı şeyler yaşayacaklar ve bu yaşadıkları şey onlara ders olacak. Çok fazla ayrı kalmadan tekrar bir araya gelecekler. Aslında gözlerinde hüzün de hakim. Yani ikisinin de ya birisinin annesi yok, öbürkünün babası yok. Yani vefat etmiş gibi görünüyor. Yani aslında hep bir taraftan eksik kalmışlar ve birbirlerini tamamlıyorlar aslına bakarsanız. E, hoş bir görüntü mü? Bence hoş bir görüntü. Şimdi burada <clears throat> yani arkadaşlar bugün yarın yani bu ayın içinde doğum yapacak olan arkadaşlarım, heyecanınız dorukta. Her şey olması gerektiği gibi sizin istediğiniz gibi ilerliyor. Ee, yalnız burada şey var. Yani bazı e, hamileliğinizde mi yaşadığınız problemler yoksa hamilelik sürecince size mi problem yaşattılar bilemiyorum. Bir kadın çıkmış sürekli problem yaşatmış size ya da hala yaşatmaya devam ediyor. Yani sizi ister istemez bir heyecana, bir strese soktuğu görüküyor arkadaşlarım. Ee, ve siz onun yanında kendinizi gerçekten böyle telaşlı, tedirgin, panik hissediyorsunuz. Yani bilerek mi yapıyor bile, bilemiyorum yani arkadaşlar. Ee, neden yapıyor böyle bilemiyorum ama Kendinizken hiçbir problem yok ama o kişiyle yan yana göz göze geldiğinizde birazcık sıkıntı doğuyormuş gibi geldi. Sanki böyle her yaptığınızda bir laf söylüyormuş gibi geldi. E, sizi birazcık telaşa ve paniğe sürüklüyor açıkçası. Yani tam böyle doğumunuza az kalmış zaten. Allah sağ salim kucağınıza almayı nasip etsin. Çok fazla e, bir araya gelmeyin. En azından doğuma kadar. Gelmeyin yani. E, çok da mühim birisi değilse gelmek zorunda da değilsiniz. Siz sadece e, bu son ayı güzel bir şekilde atlatmaya bakın arkadaşlarım. Hadi bakalım. Oh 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 oh. Tabağımız, tabağımız, tabağımız. Bakalım ne gibi hareketlenmeler var tabağınızda. Vallahi tabağımız da bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tabağınız çok karışık. Yani onu söylemeliyim. Çok sade, e, böyle her şey şeffaf diyemeyeceğim açıkçası. E, birazcık karışık. Yani burada herkes birbirinin arkasından bir şeyler yapıyor. Söylemler, davranışlar, hareketler, herkes birbirinin arkasından hep konuşmalar çıkmış. Artık yaşadığınız yere mi bağlı, yaşadığınız mahalleye mi bağlı, yoksa ailenize mi bağlı bilemiyorum ama ya da arkadaş çevrenize, herkes birbirinin arkasından bir şeyler konuşuyormuş gibi geldi. Sizin gerçekten özgürlük dediğiniz şeye bazıları küçük görüyor olabilir. Tabii ki kimseye hesap vermek zorunda değilsiniz. Her birey farklıdır. Kendine öz karakteri vardır. Ee, siz istediğiniz sürece her şeyi yapabilirsiniz. Kimseye hesap vermek zorunda değilsiniz. Ama yaşadığınız yer sanki böyle bir çekirdek gibi arkadaşlar. Çekirdek gibi. Küçücük bir çekirdek gibi. Ee, ve her kafadan ayrı ses çıkıyor açıkçası. Bir kere sevdiğiniz kişiyi onaylamıyorlar. Yaşadığınız ilişkiyi ona, onaylamıyorlar. Sizin duyduğunuz sevgiye saygı göstermiyorlar. Ve bunların hepsi birleştiği zaman e, siz acaba mı oluyorsunuz? Yani ilk başta e, ailenizin onay verdiği kişiyle evlenmek zorunda mecburiyetinde bırakılabilirsiniz. Böyle bir konu gündeme gelebilir. Biraz can sıkıcı bir durum. Evet. Ee, siz kesinlikle böyle bir şey istemeyeceksiniz. Ee, ve olmayacak da. Ama onlar böyle bir şeyi isteyecekler. Ve sizin hayatınıza kim girerse girsin en az şu bir iki yıl içinde onay vermeyecekler. Reddedecekler. Yani sizi reddetmeyecekler. O kişiyi reddedecekler. Onay vermeyecekler, istemeyecekler. Olmaması için de ellerinden geleni yapacaklar. Çünkü onay vermediği bir kişiyle sizin bir araya gelmenizi gerçekten istemiyorlar. İstemedikleri için de e, ellerinden geleni yapacaklar. Birazcık ilişkiler yönünden baktığımda aslında sıkıntılı bir durum. Ama e, yaşınız küçükse e, bu evlilik işini, işte başka şeyleri birazcık erteleyebilirsiniz, öteleyebilirsiniz. Onları ikna edene kadar en azından sevgili arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.